Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz evime. Hadi bakalım. Alın kahvelerinizi canlarım. Siz böyle kahvelerinizi güzel güzel yudumlarken ben de size şöyle güzel bir fal bakayım. Hadi neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım inşallah güzel bir şey çıkmıştır falımıza. <laughs> Evet. Evet bakın arkadaşlar biraz sıkıntı var. Geçer sıkıntılar. Ay bakar mısınız? Şurada şimdi bir böyle resmen bir telefon trafiğine yakalanacaksın bak. Telefonum tabii benim odaklamada biraz sıkıntı. Bak şimdi etrafında var ya o kadar böyle bir insan birden ya şimdi böyle kendini hep yalnız, hep böyle huzursuz, mutsuz hissederken birden bir insan kalabalığı olacak etrafında. Ama bunlar insan kalabalığı derken böyle arkadaşlıklar, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar kuracaksın. Bakar mısın? Şimdi bunlar var ya senin bundan sonraki hayatında olacak insanlar. Bak bir tanesi böyle var ya bunlar hep böyle minik minik hayvanlar şeklinde çıkmışlar. İşte mesela minik bir kedi, ayı falan. Bunlar demek ki sana hayatının bundan sonraki döneminde sana destek olacak, sana kol kanat gelecek, sana iyi gelecek arkadaşlar, anladın mı? Bak burada bir tane kuş çıkmış 5 vakte kadar. Sanki bunlar o kadar yakın ki sanki bakar mısınız? Hemen şimdiki zamanda hemen böyle bu insanlarla tanışacaksın. Böyle insanlarla hayatında böyle yolunda yürümeye devam edeceksin. Peş peşe gelecek olan güzel güzel haberlerim var. Bu kimselerle uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun bak. Belki bir kursa gidiyorsun, belki bir ne bileyim, belki bir sürücü kursuna gidiyorsun, belki bir eğitim almaya çalışıyorsun bir konuyla ilgili. Bu insanlar buralardan senin arkadaşların olacaklar yani ve bundan sonra da görüşmeye devam edeceksin. Bak burada minik bir yılanım var ama sen bu yılana bak. İlk başlarda şimdi böyle sana ön yargılı yaklaşmış. İlk başlarda böyle sana biraz sinsilikle ön yargılı yaklaşmış ama sonra senin ne kadar iyi niyetli ve ne kadar iyi bir insan olduğunu görünce sen bu minik yılanı bak görüyor musun? Kafası at kafası. Sen bu minik yılanı kendine dost yapmayı başarmışsın. Hemen burada bir aydınlık kapı açılıyor senin için. Kafanı uzatmışsın resmen. Görünüyor mu arkadaşlar? Bakın şurada. Bak kafanı uzatmışsın resmen o aydınlık kapıdan içeri bakıyorsun. Şimdi bak şöyle hayatında bir dönüm noktasındasın sen. Bir şeyleri başarmak üzeresin. Ama o kapıdan geçsen mi geçmesen mi diye düşüncelerdesin. Böyle belki bir iş konusuyla ilgili olabilir ya da hayatının bundan sonraki zamanlarıyla ilgili atacağın adımlarla ilgili bir durum bu. O kapıdan bakıyorsun. Yani bu kapı benim için hayırlı mı? Buradan geçsem mi, kalsam mı gibi bazı düşünceler içindesin. Kapı sana sonuna kadar açılmış. Hemen böyle üzerinde bir göz var ama hiç merak etme. Bir sürü okumalar falan yapıyorsun zaten. Bu gözler, nazarlar hepsi geçecek, gidecek, merak etme. Şurada bak bir kalabalıklar var, gördün mü? Bak çok kalabalık bir çevreye gireceksin sen.
Böyle var ya, kendini yalnız hissederken acayip bir kalabalık çevren olacak senin. Ve o çevrendeki insanlar da hep böyle hepsini etrafında toplamayı başaracaksın bu insanların. Bu fal var ya böyle hep geleceğe dönük olmuş. Hep geleceğe yönelik bir fal olmuş senin için. Evet, şimdi burada tabii ki etrafımızda iyiler olduğu kadar kötüler de var ama kötüleri yaklaştırmayacaksın kendine. Zaten var ya o kadar temkinli bir insansın ki şöyle iyiyi kötüyü zaten ilk görüşte gözünden tanıyabiliyorsun. Hani böyle bazı insanlar der ya, ben insan sarrafıyım, kimin iyi kimin kötü olduğunu hemen anlarım. İşte sen öylesin. Hemen gözünden anlıyorsun bak, kimin yanına yaklaştığında sana huzursuzluk verdiyse sonunda mutlaka ondan bir yamuk görüyorsun. O yüzden bundan sonra kendi hislerine daha çok güven, kendi hislerinle hareket etmeye daha çok özen göster. Evet, kalabalıklar kalabalıklar. Bak burada bir yüzük çıkmış arkadaşlar. Ya birilerinin nişanlandığını öğreneceksin ya da böyle eğer bir birlikteliğin varsa bir ama bak bu ne zaman biliyor musun? Bak şu fincan sapı diyorum ya size, şimdiki zaman bak. Bakın Kasım gibi. Kasım ya da Aralık gibi arkadaşlar. Kasım ya da Aralık gibi böyle bir nişanla ilgili bir gelişme var. Bak bu nişan kimse, nişanlanacak olan kişi kimse sen buna çok acayip sevineceksin. Yani o kişi için çok mutlu olacaksın. Şuradaki gözleri gördün mü? Kocaman kocaman pörtlek pörtlek gözler. Şimdi sen bir konuda çok güzel bir başarı elde edeceksin ve böyle çok güzel bir yükselmen var. Etrafında böyle insanların gözleri açık kalmış resmen senin bu başarından dolayı. Şimdi sen bir sınava mı girdin, bir şey mi yaptın bilmiyorum. Etrafında evet sana güvenen insanlar olduğu kadar sana inanmayan insanlar da var. Fakat <clears throat> sen şimdi bu girdiğin sınavdan öyle güzel bir derece alıyorsun ki. Şimdi arkadaşlar sınav diyorum da siz de kendinize göre alın. Ne bileyim belki bir iş için bir mülakata girmişsinizdir, bir şey olmuştur ya da bir yükselme yaşayacaksınız işinizde, bir böyle terfi alacaksınız. Bununla ilgili olabilir. Herkesi böyle şaşırtacaksın ki demek ki çok olumlu, çok güzel bir gelişme olacak bu senin için. Hemen burada bir bak görüyor musun? Burada bir müzik işareti çıkmış. Demek ki müzikli eğlenceli bir yere gideceksin. Güzel bir kalabalığın içinde bulunacaksın. Burada koca bir tavuğun çıkmış. 5 vakte kadar iş kısmetiyle ilgili bir haber geliyor. 3 ve 00 rakamları var. Bak 3 0 0 300 <clears throat> gibi yani. Şurada birisiyle bir hararetli bir konuşma yapıyorsun. Bak o kişi var ya geliyor sana diyor ki işte bu bununla ilgili şunu demiş, şu şununla ilgili bunu demiş falan. Sen şimdi bu kişi sana anlattığı kişiler senin daha önceden böyle can ciğer dost olduğun insanlar. Ama bir nedenden dolayı böyle bir uzun zamandır görüşmemişsiniz. Onlarla ilgili sana bir şeyler anlatıyor ve sen de diyorsun ki benim hiç umurumda bile değil, ne yaparlarsa yapsınlar. Şurada bak bir bayan dalgalı dalgalı saçları var ve omuzlarının altına kadar dalgalı böyle bukleli saçları olan.
Bu bayan şurada siz bir arkadaş grubu gibi sanki böyle bir, şimdi bu bayan nasıl çıkmış dersem, bu bayan sizin ailenize girecek olan biri. Şu anda sizin ailenizin içinde yok bu bayan. Belki bu nişanlanacak olan bu yüzük müzik olayı vardı ya, belki onunla ilgili bir bayan olabilir bu. Ama şu anda sizin hayatınızda değil yani. Fakat çok akıllı, <clears throat> çok kısmetli, bolluklu, bereketli birisi bu. Şurada hemen bakar mısınız? İki katlı bir ev çıkmış ve bu bayan da o evin üzerinde gibi görünüyor. Hemen burada bir grup insan çıkmış. Şuradaki bak, bir grup insan bir karar verip şuradakilerin yanına gidiyorlar. Bak bunlarla birlikte de böyle ağaçlık, böyle ağaç var, göl var, deniz var, ne bileyim işte öyle bir yere gideceksiniz. Böyle deniz meniz olan bir yer çok da güzel çıkmış. Belki de burası göl de olabilir. Yani ne bileyim siz bir yere gidersiniz, onlar alırlar sizi. İşte ne bileyim kendi nerede oturuyorlarsa artık onların orada çok güzel bir yer vardı, sizi oraya götürürler. Böyle bir durum. Siz böyle çok memnun kalacaksınız. Bak böyle tam böyle kışa dönerken bir ev kısmeti. Bak görüyor musun? İki penceresi, kapısı, bahçeli mahçeli çok güzel. Bak üç kişisiniz. Böyle çok sevineceksiniz, çok mutlu olacaksınız. Böyle tepeden inme sanki. Hani böyle bir durum hiç belki sen olmaz ya nasıl olacak falan gibi düşünüyorsun ama bak burada var ya tepeden inme. Çok ani bir gelişme, çok ani bir şekilde o kadar uygun, o kadar böyle güzel bir fırsat olacak ki senin için hemen yakalayacaksın o fırsatı. Kalabalıklara giriyorsun, çok kalabalık ortamlara gireceksin. Şura zaten senin hayatına yeni girecek olan insanlar. Böyle sen çok masum ve iyi niyetli bir insansın aslında. Fakat bu masumiyetin ve iyi niyetin etrafın tarafından kötü kullanabilir. Kendine dikkat et. Kendini kimseye kullandırtma arkadaşım. Sen evet çok iyi niyetlisin. Bundan dolayı diyorum. Hadi bakalım. Tabağımızı da kuruttuk mu acaba böyle? Arkadaşlar o kadar uzun bakmadık ki bak kurumuş tabağımız. Neyse şöyle bakalım. Hemen burada bir balık var. Bakın koca bir balığınız var. Kocaman balığınız hanenizin inşallah böyle dışarıda yüzüyor, tamam mı? Bir kısmetiniz var gelecek ama ne zaman? Böyle yüzüp yüzüp duruyor. Sıkıntılarını atlatacaksın. Bir kalabalığın içindesin. Temiz bir kalabalığa gireceksin. Bak burada bir başarı elde ediyorsun. Elini böyle yukarı kaldırmışsın. Sanki zafer işareti yapar gibi. Mutlu olacağın güzel gelişmeler olmaya başlıyor inşallah. Şurada iki kişi bak. Biri şuradan, biri şuradan birbirlerine uzanıyorlar. Aralarında aydınlık. Şimdi bak birisiyle bir ilişki yaşıyormuşsun birisiyle. Bu ilişkiyi sonlandırmışsın. Fakat karşıdaki kişinin seni bırakmaya niyeti yok. Bak buradan sürekli böyle sana uzanıyor. Şimdi bu insan da aslında kötü bir insan değil. Sen birazcık fazla ilgiden sıkılmışsın galiba.
Ya da böyle senden fazla ilgi bekleyen biri de olabilir. Bundan dolayı biraz bunalmışsın ama bu insan aslında iyi bir insan ve bununla gelecek kurabilirsin. Çok kalabalıklardasın. Bak çok kalabalıklara giriyorsun. Bak bir de bugünlerde şöyle bir durum kendinde hissediyorsun. Şimdi böyle hangi ortama girsen hemen gözler senin üstünde. Böyle insanlar tarafından dikkat çeken birisin. Yani ne yapsam bu herkes tarafından takip ediliyor. Evet, böyle de bir durum var. Şunlar bak 1, 2, 3, 4, 4, 5 parça paralarım var. Peş peşe geliyor paraların. Şurada bir peri gibi sanki böyle bir sihirli değnek var onun elinde. Onu sana bir değdirse hayatın birdenbire değişecek. Ama merak etme, zaten hayatını kendin değiştireceksin. Bu sıkıntılar falan hepsi geçecek gidecek. Bu sıkıntı da işte ne bileyim bir sınava mı girdin, bir iş başvurusu mu yaptın, bir ev almak istiyorsun, bununla ilgili bir şeye mi takıldın? Bu sıkıntı da onunla ilgili. Bu sıkıntı da geçecek gidecek, hiç merak etme. İnşallah aydınlanacak, sıkıntıların geçip gidiyor. Şurada bir ördek çıkmış, hayallerini gerçekleştirebileceksin. Şurada elinde bir tane kağıt gibi, bir tapu belgesi gibi, ne bileyim bir diploma gibi bir şeyle gelen biri var. Bak sıkıntıların akıp akıp gidiyor. Evet bak şurada bir yılan, bak demin de çıktı ya, bir yılanın varmış, o sana düşmanlık yapmak için sana yaklaşırken senin ne kadar iyi ve düzgün bir insan olduğunu fark edip sana dostluk yapmaya başlayacak. Burada var ya bak, ne deniyor ona? Tatravalli mi deniyor? Bir şey deniyor ya hani böyle. Bak bir tarafta sen varsın, bir tarafta kocaman bir şey, bir böyle <laughs> sanki böyle elmalı şeker gibi, bakın fark ettiniz mi? Bak hayatın çok tatlı, çok güzel, çok güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Yani hayatın tadını çıkarmaya başlayacaksın. Resmen bakar mısınız? Şöyle de sanki bu bir kuş kafası, bakın. Ve kafasında böyle boynuzları var gibi, gördünüz mü? Bak gözü, bak şurası gözü. Ve burada da bu zaten senin şeyinde, evet. Evet, her şey güzel olmaya başlayacak, hiç merak etme arkadaşım. İnşallah hayatında yoluna girmeye başlıyor. Her şey senin için çok mükemmel olacak. Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlarım benim. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.